Merhaba kısa kanala hoş geldiniz. Bugün sizle şimdi video başlıyor. Evet size bugün sizlere ben geldim. Bugün sizle annesinde bu da görüyorum falan filan ve çok YouTube başlıyor. Merhaba kısa kanala hoş geldin. Şimdi YouTube başında bakıyorum kamera şimdi görüşürüz. Merhaba kanala. Bugün sizlerle şimdi keseceğim, şimdi YouTube başlıyor. Evet, geliyorsun. Çekin. Yes. Yes. Bugün size bakın. Bakın. Bak bak. İnşallah. Güzel bak, güzel bak. Çok bir istiyor, like yürü istiyorsan. Şimdi YouTube basısın. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yönü ve camı öyle göstereyim. Bakın. Ama hoca böyle söylüyor. Şimdi YouTube'a başlıyor ve yazıyor. Şimdi ben YouTube başlayacağım filan filan. Görüşürüz. Bye bye. Bugün siz de görüyorsan YouTube annesi ama kızdı annesi. Bak görüyorsun YouTube'u bana dövüyor, bana bir şey de, tamam mı? Bak ana görüyorsun bu canlı ana yapacağım sen dur. Şimdi YouTube'a başlıyor. Görüşürüz. Bak bak, tamam mı? Tamam mı? Ağzımını kır, tamam mı? Annesi. Tamam. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanala hırsız palyaço ekran geliyor. Bakın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ben Hırsız Palyaço. Beni zaten biliyorsunuz ve şu anda tam olarak nerede olduğumu da biliyorsunuz. Değil mi? Biliyorsunuz, evet. Hepiniz yepyeni videoma hoş geldiniz dostlar. Şu anda videonun başlığından da gördüğünüz gibi söylemek isterdim ama henüz videomuzun ne olduğunu bilmiyorum. Ama başlığa yazacağım öğrendikten sonra. Şu anda Yiğit Alp Çavdar'ın evindeyim arkadaşlar. Gözlerime bakın. <laughs> Palyaço Hamza gibi pörtlemiş. Şu an Yiğit Alp Çavdar'ın evindeyim. Bana çok büyük bir sürprizi varmış arkadaşlar. Benim çok mutlu olacağım bir şey gösterecekmiş. Tahmin ettiğim kişi sanırım Palyaço Yunus olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlar onu görmek için o kadar heyecanlıyım ki size anlatamam. Zaten ses tonumdan da anlaşılıyordur az çok. Arkadaşlar videoya geçmeden önce katıl butonumuzdan ailemize yeni katılan iki kişi var. İsimlerini okumak istiyorum. Enes Öksüz ve Kemal Şentürk aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane yeni çaylak palyaçomuz var. Hepiniz iyi ki varsınız. Umarım memnun kalırsınız hizmetlerimizden efendim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Yiğit'in müsait olmasını bekliyorum. Hatta müsait olmasına gerek yok. Neyse arkadaşlar. Yiğit beni çağırdığı zaman odasına tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlar. Tekrardan merhabalar. Şimdi
Şimdi Yudu geliyor. Şimdi göstereceğim.
Yunus mahalleye gelmiş.
Hadi canım, gördünüz mü? Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün vlog tarzı bir şey çekiyorum. Geçen pazar bir video atmıştım sizi videosuz bırakmamak için. Bugün tekrardan video yüklüyorum. Siz de bunun şerefine bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şu an mahalledeyim gördüğünüz üzere. Evin önündeyim yani. Bir duyum aldım. Palyaço Yunus mahalleye geri dönmüş diye bir duyum aldım yani. Hani bilmiyorum gerçek mi değil mi? Bugün mahallede dolaşmaya çıktım. Eğer görürsem video kaydını alacağım arkadaşlar. Umarım da görürüz yani. Palyaço Yunus'la bayağıdır görüşmüyoruz. Palyaço Yunus'u hatırlayanlar yoruma yazsınlar. Palyaço Yunus'u hatırlayanlar yoruma yazsınlar arkadaşlar. Bakalım kimler hatırlıyor.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Palyaço, palyaço Yunus mahalleye gelmiş.
Hadi canım. Gördünüz mü?
Görmedik.
Sen gördün mü?
Görmedik.
Ama duydunuz yani.
Evet.
Allah Allah. Sen gördün mü?
Gördüm.
Allah Allah. Dikkat edin bak.
Tamam.
De palyaço zaten Yunus zararsız ya. Arkadaş olursunuz onunla. Görürseniz bana haber verin, tamam?
Tamam.
Tamam.
Bugün sizlere şimdi burada teşekkür yapıyorum. Niye? Yolda gelme biliyor musun? Kaşıkma gelsin mi gelsin? Çok kaşıkma gelsin mi? Baba şaka gelsin mi? Kaş var mı? Kaşıkma gelsin mi? Hadi gel bakayım. Nerede o şimdi? Geçti. Tamam. Bir attın mı? Attın mı şimdi kaşıkma gelsin. Bak yağı nedir ya? Yağı kaşıkma gelsin mi yağı? Bunlar biri istiyorum şimdi. Kaşıkma gelsin babama. Şimdi gidiyor kapatayım. Sıkıntı koyuyorlar geri. Çok çok mutluyum. Bu niye gelmedi biliyor musun şarkısın? Ve yarın cuma şimdi açacağım gideceğim şimdi. Şimdi cuma. Evet. Şimdi yapayım. Ben bir şey koyayım. Ya, şarkı yapacağım. Elime bir kefa almayana filan filan tukun şeyim. Güzel şarkı söyleyeyim. Hadi görüşürüz. Bye bye.